Merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba. Bugün size Minecraft'ta evimi göstereceğim. İlk olarak burada sandıklarım var. Yani ev olarak burası var. Burada e, kazı madeni yapıyorum. Bayağı madenim var yani. Ama burayı devam ettirmeyeceğim. Çünkü burada su var. Yani her türlü su çıkıyor buradan. O yüzden buraya sadece fırın koydum. Fırınlarım var burada. Bir de burası var. Burada niye bu şey, böyle bir şey var dersiniz. Burada fırınım var. Sandıklarımda biraz fazla şeyler var. Bunları yaratıcı moddan almadım bu arada. Kendi kendime buldum. Şöyle çık. Dışarıdan zombi sesleri geliyor bu arada. Kendime demir kazma ve demir kılıç yaptım. Bir tane de kalkanım var. Şurada. Demir kazma. Oh, buğdaylarımın üçü de büyümüş şöyle. Burası da tarlam. Şurada büyümüş. Çok güzel. Şunu da koyalım. Şimdi şu tohumları da geri ekerim de büyüsünler. Tohumlar da bende kalsın. Evet. Şimdi burası bir tane çöp yeri var burada. Burada çöplerimi atıyorum. Bir süre sonra yok oluyor zaten. Bir dakika ya. Bir şurayı kazsam mı ya? Neyse, videonun sonlarına doğru burayı kazacağım. Bakalım ne çıkacak. Saatimiz kaç? Bir dakika olmuş bile. Devam edelim. Biz şuradan devam edelim. Biraz hızlı göstereceğim çünkü on dakikam var. Şurada çalışma masam var. Burada gene bir çöp var. Lav yok bu arada. Devam edelim. Burada çalışma masam var. Böyle madenler aracılığıyla bir şeyler buluyorum kendi kendime. İşte böyle. Buradan aşağı inip buraları var. Buralara daha e, buraları yapmışım ben bir şeyler buralarda. Burada bir çöpümüz daha var. Burada çalışma masam var. Bu basit yani. Burası sağ, burası sağlık ocağı diyorum. Ocak. Burada da fırınlarım var. Burası mağaraydı. Ben burayı kapattım. Zombiler falan gelmesin diye. Buradan devam edeceğim işte. Şöyle şunu koyalım. Buradan devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi ay ma kö Aa, kömür sandım ben şunu. Aklıma. Neyse, içi siyah ya, o yüzden kömür sandım. Aşağı inelim. Evde takılalım azıcık bizim benim evde.
Yukarıya çıkalım. Arkadaşlar dümdüz böyle kazdım sadece. Ve demir falan bulabildim yani. Lapis bile buldum hatta. Ama elmas bulamadım. Videonun sonlarına doğru oradaki kırık taşları kazacağım, bakalım ne çıkacak orada. Çünkü yani ben onu öyle koymadım yani. O nasıl çıkmışsa oradan artık. Ben niye koy ben öyle bir şey koymadım oraya yani. Bu arada bir sürü kömürüm oldu. Çakıl taşı, barut, tohumlar. Tamam. Dışarısı gece ya. Bir yatalım arkadaşlar da. Sabah olsun. <coughs> Hastayım birazcık. Öksürüp duruyorum ya. Kafa. Şu buğday büyüsün, bunu da kıracağım. Şimdi şunlara ekmek yapalım. İki tane. Ya da biriktirip yaparım ya. Boş ver şimdi ekmeği. Koy, zaten yemeğim var benim. Burada fener var, var diye düşünüyorsunuz. Burası da var bu arada. Burayı göstermeyi unutmuşum size. Buradan devam ediyorum işte. Azıcık kazayım hatta bu. Ne kadar kalmış? kırk bir. Tamam. dört dakika var daha. Daha bayağı var. Şimdi arkadaşlar birazcık maden yapayım. Ben. Yiyeyim de. Işıklarım olsun. Burası da var bu arada. Burayı göstermemiştim. Buradan devam ediyoruz. İşte ben buradan e, bayağı büyük bir kömür madeni bulmuştum. Ama neresiydi orası? Hmm. <clears throat> Buradan devam edelim. Buradan aşağıya doğru kazmıştım. Bayağı gitmişim arkadaşlar burada ben. Heh, burada kalmıştım arkadaşlar ben. Buradan devam. Bir meşale atsak iyi olur. Ya kazı yapmak istemiyorum. Video çok sıkıcı olur sizin için. Kazı yapmak istemiyorum yani o yüzden. Ne kadar kalmış? beş dakika daha var. altı dakikaya geçeceğiz işte. altıncı dakikaya geçeceğiz. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar ee, ne yapsak ki ya?
Çok korkunç gözükmüyor mu şurası ya? Yani birisi oradan koşa koşa gelse ben altıma sıçarım. Düşünsenize bak şimdi ben öyle kalkıyormuşum. Bir anda oradan koşa koşa gelen bir tane yaratık var var ya. Altıma ederim var ya, gerçekten altıma sıçarım ben. Oyunu direkt kapatırım ben. Oyunu da silerim, bir daha da açmam oyunu. O kadar korkarım yani. Ama erkek adam korkmaz. O yüzden yani ben madene inerim. Oğlum kaç tane taşım birikmiş benim ya. Şu eve de bir çöp yapsak iyi olur ya. Lan. Ya merdivenden şuraya bir çöp yapsak iyi olur. Şuraya da meşale at ya. Heh. Şunu atalım. Bu gereksiz. üç. Niye atıyorsun blok zaten deseniz de arkadaşlar benim zaten üç altmış dörtlük ta-, e, kırık taşım var bakın. üç altmış dörtlük hem de. Hatta dörtmüş olabilir, dört bile olabilir. Bak üç tane burada var. iki tane de burada var. beş tane altmış dörtlük taşım var benim arkadaşlar. Yani o yüzden atıyorum. Yerimi kaplamasın diye. yedi dak-, yedi dakika geçmiş bile. Oha, anasını yazıyor ya. Burasını sorarsanız burada bir şey yok ya. Ben buraya maden yapayım dedim de. Sarmadı beni burası. Evde duralım azıcık ya. Hep böyle madende durduk. Çık yukarı. Bu arada kalkan da yapmıştım kendime. Videoyu çekmeden önce. Demirim vardı. Yapayım dedim. sekiz. iki dakika. dokuzuncu dakikalar, e, dokuzuncuların dokuzuncu dakikada, e, kırklara geldiğimizde yavaş yavaş şuraya kazmaya başlayacağım. Burayı kazalım bence ya. otuz bir oldu. Tamam. Bitti. otuz bir oldu. Kaz. Ne? Böyle bir şey olabiliyor mu? Neyse ben burayı sonradan kazarım videoyu kapattıktan sonra. Kazarım ben orayı videoyu kapattıktan sonra. Ödüm koptu ya. Onu onu onu. Bari kazalım birazcık. Kaz kaz. Oğlum bir sürü elmas var lan burada.
Oo, demir de var. Çok iyi. Oha. Çüş. Ben burayı videodan sonra bir bakarım. El geçiririm ben burayı videodan sonra. Şimdilik şöyle kapatalım bunun üstünü. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Ee, abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Zaten e, birkaç dakika, beş dakika sonra video kapanacak. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi